Merhabalar, ben Final Fantasy videoda tanınan ama videoları çeken ama animeci olmamasına rağmen ara sıra Attack On Titan videoları çeken TL Bronze'daki tek Victor Main Ell_MuTE.
You're already dead. You just haven't caught up yet.
Aha Ell_MuTE. Evet, şimdi diyeceksiniz ki neredeydin? Evet, cumartesi oldu, sen Attack on Titan'ın yeni bölümü mü yayınlıyorsun demiş. Bu normalde bu videonun planını falan şekli ta pazartesi yapmıştım ama işte bir türlü montajlayamadım, yapamadım. Ses kayıtlarını yaptım ama işte olmadı diye sildim, mikrofon değiştirdim. Neyse, bugün Attack on Titan'ın 4. sezonunun 8. bölümünü inceleyeceğiz. Bakalım ne olmuş ne olmuş. Videoda spoiler var dememe gerek yok herhalde. Bildiğin acımasızca bütün her yeri söyleyeceğim. O zaman başlıyorum. En son ne olmuştu? Ha, bizim Eldiyalılar, Mahalleliler Feriştan etmişti. Sonra Eren savaş çekici Titan'ı demiş. Sonra tam çekici çeneli Titan'ı yiyecekken Reiner Titan'a dönüşür ve orada bitmişti. Bakalım 8. bölümde ne olmuş ne bitmiş. Bütün kanallar bu videoyu yaptı ve şimdi ben cumartesi yapıyorum. Yarın da yine Attack on Titan videosu yayınlanacak. Ağzıma sıçayım. Reiner sizin Reiner'den dinizi sikim diyerek kalkar ve biz de gaza geliriz. Çünkü Eren mesela Reiner, daha doğrusu saldırı Titan'ı ve zırhlı Titan klasikleşmiş VS'lerden biridir. Ama o ikinci sezondaki var ya, o ikinci sezondaki. Ama onu unutamıyorum ya. O çok güzeldi ya. Neyse, bizim Reiner tam da artık bizim Eren fake atıp Reiner'ın suratına bir koyuyor, Reiner GG. Koca zırhlı ve böyle yapan senaristim ben ta. Sonra Eren gücüm tükendi diyerek Mikasa ile olup gidiyor diyorlar. Adam 3 kere arda Titan'a dönüştü. Bu saatten sonra eğer Reiner'i öldürseydi şaşardım zaten. Konuşamıyorum şu an bak. Yani problemler ortaya çıkmaya başladı değil mi? Sonra Zeppelin'e binip gidiyor, biniyorlar. Tabii ki Gabi de onların aklımca öldüreceğim diyerek peşinden koşuyor. Evet, bizim Mikasa ile Eren Zeppelin'e varıyorlar. Eren ile Armin böyle boş boş bakışıyorlar. Sonra Levi geliyor. Eren'e bir koyuyor. İşte klasik Levi Eren atışmaları. Sonra onu bağlıyorlar. Bağlamalarının en büyük sebebi muhtemelen itaatsizlik diyelim. Ne diyeyim. Çünkü Eren kafasına göre mahalleye geldi. Dedi ben bunun ağzına sıçtı. Bu yüzden de tutuklanıyor kısaca. Hayır anlamadım. Bu adam dev. Bu adamı nasıl tutacaksınız? Neyse sonra geliriz bu şeye. Tabi Eren tabii ki de Eren artık eski Eren değil. Öyle ağlayıp zırlamak yerine sikimde değil bakışı atıyor. Levi yerine ben olsam bir ağzına bir koyardım. Neyse işte.
Sonra Eren'e bağlıyorlar. Sonra Zeppelin'i korumak için bazı üyeler zincirlerle, zincir dediğim 3D manevra aletiyle ateş ediyorlar. Cümle kuramadım amına koyayım. Sonra Zeppelin işte galiba onları öldürmeye gidiyoruz. 5 saat sonra yana Falco geliyor işte dur diyor, yapma yapma diyor. Sonra 5 saat boyunca anlatıyor. Yok onlar bizim şeyimizi öldürdü. Yok onlar
Şeytan Eldiyalı falan falan diye anlatıyorlar. Ya abicim zaten Attack On Titan 20 dakikalık bir anime zaten. Bir hafta boyunca bekliyorsun bekliyorsun, götümüz yırtılıyor bekleyene kadar. Bu kadar bu sahneyi de böyle ne yapıyorsunuz? Ya da şu, neyse.
Devam edelim. Sonra Gabi K98 ile götü başı ayrı oynayan bir kişi birinden birini vuruyor. Kar 98 ile Gabi bir şeye vuruyor. Askeriye vuruyor. Türkiye Marselleşiyor. Ell_MuTE Yasuo Katagaren Lux mainliyor.
Ya senin Lux gibi adama Q attım tuttu ama orospu çocuğu.
Hayır, roket aslan anlayıcı anlarım. Ha, patlar. Adam düşer, dengesini kaybeder. Ne bileyim Zeppelin uçurursun. Uçurursun. Taramayla tarasan hadi belki tutturursun bala götü de. Amına koyayım, Kar 98 ile nasıl tutturabiliyorsun? Hani adam hareketli bir de hani yerinde durmuyor. Oluyor. Neyse işte. Hem de tam kafadan vuruyorsun. Kuruyorsun. Aim açmış piç kurusu. Sonra işte Gabi al gel bu cihazını buluyor. İşte alete biniyor. Ryan işte Falco da işte Reiner'e verdiği söz yüzünden Gabi'nin peşine takılıyor. 3 alet 3D aletini tutunarak Zeppelin'e çıkıyorlar. 3D manevra aletini de 3 kişisi nasıl taşıyabiliyor orasını hiç sorgulamayacağım. Yani bak Falco Gabi 30 kilo olsun hadi. Bir Falco Gabi 30 kilo olsun. Bu öldürdüğü kişi de 70 kilo olsun. Toplam 130 kilo ediyor. Oğlum bele bağlı bir cihaz nasıl taşıyabiliyor 30 kiloyu? Bana bir açıklayabilir mi? Neyse tamam, boş yaptım gene. Sonra Falco şey diyor. Sırası mı şimdi Falco? Hı? Yok illa burada mı söyleyeceksin? Tansiyon zaten taban yapmış iyice. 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 Ben biraz daha suyu bulandırayım. Bir de bunu mu yapıyorsun? Nabi gizli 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 giriyor. Bir Allah'ın kulu da kapıya bakmıyor. Yani demiyorlar bu kapıdan bir şey gelir biz bir bakalım diye. Ama yok neymiş biz zafer kazanmışız. Ye sevinin diyorlar. Tabi Jean, Sasha falan şey. Üzgünler. Bunun ismini unuttum bak. Vallahi bunun ismini unuttum. İşte hepsi yani işte anladınız. Pek konuşamadım. Tamam mı? Neyse sonra Gabi gizli gizli gidiyor işte. Gizli göremiyor onu. Sonra Gabi bir anda patates kızı Sasha'yı vuruyor.
Sasha!
Ve herkes Sasha'yı yani etmek yerine ateş edenlere dalıyorlar. Falco da bir şey yapmamasına rağmen ona dalıyorlar. Falco geliyor böyle tam ona sıkacakken Gabi itiyor. Jin'e sıkacak, tamam mı?
Güzellikten asla.
O Jin değil. Jin. Jen. Jin. Konuşamadım. Bölüm boyunca kaç kişi öldü ama kimsenin umurunda değil. Yok işte onlar bizim yoldaşlarımız, yok onlar bizim şeylerimiz falan falan. Ama savaş ölünce öyle mi? Herkes de Yusuf Aleyhisselam.
Falan. Normalde Sasha ölecekti aslında ilk 9 bölüm animede ama sonra yazar dedi işte, senarist dedi ki işte öldürmeyelim bu karakteri dediler. O yüzden o gün bugün de 4. sezon kadar hayatta kaldı, ölmüş oldu. Hakkı rahmetine kavuşmuş. Düşmüş. Ama artık ben bıktım. Bu karakterin sürekli Instagram'da postunu görmekten cidden gına geldi. Geldi. Ya patates yiyen bir kız niye kadar seviliyorsa. Jin tam diyorlar işte bunları öldürelim diyorlar. Ama diyorlar, Jin diyor ki işte öldürmemizin ne anlamı var ki, onlar çocuk hani. Ne yapalım? Yani atalım, ne yapacak? Sonra işte bizim Pieck'i pek anlatıyor. Bizi tuzağa düşüren şey kız. Kız işte bir gemide vardı. Paris gönderilen gemi, o 8. gemilerden bir tanesinde vardı falan diye anlatıyor. Diyor işte. Sonra Gabi kuduruyor hatta işte. Gabi'yi tutukluyorlar böyle. İşte Gabi'yi tutukluyor derken tutuyorlar. Gabi kuduruyor. Kız işte yok yok işte sizin içinizden geçeyim, siz şeytansınız, yok mu falan diye böyle anlatıyor anlatıyor anlatıyor. Sonra bunları Zeke'nin yanına götürüyorlar. En son Levi Zeke'yi bombayla havaya uçurmuştu ama ölmemiş zaten. Ölse şaşarız. Amına koyayım, adam canı, adam dev zaten. Üstüne kraliyet soyundan geliyor. Ay pardon, kraliyet kanı taşıyor. Bu neden, bunu niye söyledim bilmiyorum. Sonra diyorlar işte bunlar 3 derece yer çalarak Sasha'yı vurdular diyor. Sonra Mikasa ile Armin hemen koşa koşa yanına gidiyor. Diyor. Sonra Zeke anlatıyor anlatıyor. Sonra biz anlıyoruz ki Zeke aslında planın içindeymiş. Zeke aslında takım değiştirmiş. Amaçları bütün devleri dızlayıp Paris Hasan'a kaçmakmış. Ama işte Porco ve Pieck ellerinden kaçtığı için birkaç dev alamamışlar. Taşıyıcı ile Teni'yi almamışlar. Zaten yeterince titanlarınız var zaten. Daha ne istiyorsunuz? Tabii bu bilgileri öğrenince tabii herkes bir göt oluyor tabii ki de. Herkes dediğim yani Falco ile Gabi işte. Ha bir de şey var. Şey tanış. Bu Peak'li Porco diyorum. Evet, Porco aslında. Doğru söylediğim şeyi yanlış okuyan tek insan benim herhalde. Bu Porco ile Pieck'i eser alan kişinin kim olduğunu öğreniyoruz. Ne o şey. N2.0. Ay pardon. Neydi lan bunun ismi? Heh, Yelena. Kendisi şu oluyor. Şimdi Marley'liler koca dev çalmak için gönderdiği yer Marcel'i, Berthold'u, Reiner'i en iyi. Daha o plan başarısız oldu. Hepsi Reiner hariç hepsi ateş edildi falan. İşte bunlar keşif gemisi gönderiyorlar. O iki tane. Ama bu geminin hiçbiri gelmiyor. Gelmiyor. Bu Yelena da bu keşif gemide görev yapan bir tane askermiş. Ama Eldiyalıların safına geçmiş. Yani kısaca olay bu. Bu tip olarak, şekil olarak biraz Eni'ye benzese de neyse. Zeke bir sana Levi'li Zeke birbirlerine hafiften hafiften laf sokma tartışıyorlar. Bunlar der bir bitmedi. Bitmedi amına koyayım. Sonra bizim takım konuşmadan sonra Conin geliyor. Evet, ismi Conin'miş. Senaryo yazdığını diyalogdan okudum. Conin geliyor şunu diyor.
サシャが死んだ。
Tabii klasik duygusal sahneler. Herkes bir şüpheliye selam. Sonra Eren diyor.
じゃあ、最後、何か言ったか。
Connie de diyor ki
憎っ。
Sonra 3. 4. bölümden beri sürekli çok da sikindi bakan Eren Yeager ilk kez ifadesi değişiyor. Veriyor, ağlıyor, bir şey oluyor. Eski günler hatırlıyor. Ayrıca niye bunun çizimleri değiştirdiniz ki? Neyse çizimleri güzel çizmişsiniz yine. Ya da değiştirseniz aşırı ya da garip olurdu. Neyse işte. Başka ne var? Ha bu kadardı. Bölüm böyle bitiyor işte bildiğimiz. Muhtemelen bir dahaki bölüm, diğer bölümde muhtemelen 4 yıl boyunca ne yaşandığını göreceğiz. Ne yaşandı, ne bitti falan göreceğiz. Bence güzel bölüm olacak.